Belçika'da mülteci politikası sertleşiyor. Göç Bakanı ülkenin yeniden yerleştirme programını durdurduğunu açıkladı. Bu program en savunmasız mültecilerin Birleşmiş Milletler aracılığıyla güvenli ve yasal yollarla Belçika'ya gelmesini sağlıyordu. Aynı zamanda Belçika'nın uyguladığı tek yasal göç kanalıydı. Bakan bu kararı yasa dışı göçle mücadele kapsamında aldığını belirtti. Açıklamasında Belçika'nın şu anda yüksek düzeyde yasa dışı göçle karşı karşıya olduğunu, barınma kapasitesinin dolduğunu ve mevcut başvuru yükünün sistemin sınırlarını zorladığını ifade etti. Bakan bu kriz sürerken aynı anda yasal yerleştirme yapamayız dedi. Verilere göre geçen yıl Belçika'da kırk bin kişi iltica başvurusu yaptı. Bunların on beş bini daha önce başka ülkelerde başvuru yapmış ya da koruma statüsü almış kişilerden oluşuyordu. Yeniden yerleştirme kapsamında gelen kişi sayısı sadece iki yüz elli yedi kişi. Bu sayı toplamın yüzde birinden bile az. Yeniden yerleştirmenin durdurulması hükümetin planladığı önlemlerin sadece bir parçası. Bakan önümüzdeki dönemde yeni adımlar atılacağını duyurdu. Bunlar arasında aile birleşimi kurallarının sertleştirilmesi, ilk beş yıl sosyal yardım verilmemesi, daha önce başka bir ülkede sığınma başvurusu yapmış kişilere Belçika'da barınma imkanının sağlanmaması ve geri dönüş politikasının hızlandırılması yer alıyor. Bu kararlar federal hükümetin yeni göç stratejisi kapsamında kontrollü ve seçici bir sistem olarak e, öne çıkıyor. Belçika'da uygulamaya giren bu kararların Avrupa genelinde de göç politikasına ilişkin yeni tartışmaları beraberinde getirilmesi beklenen bir durum. Bu nedenle göç ve iltica meselesi sadece ulusal değil, aynı zamanda Avrupa düzeyinde kapsamlı ve koordineli bir yaklaşım gerektiriyor. Siz bu yeni kararlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.